Değerli takipçiler merhabalar. Bugünkü videomda sizlerle beraber kombinin bacası nasıl olmalı, bu konu hakkında size kısaca bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar e, kombimiz e, görmüş olduğunuz gibi Alarko marka. Marka pek önemli değil. Yani bu bahsedeceğim bilgiler hemen hemen tüm marka kombiler için geçerli. Şimdi bu hermatik marka bir cihaz. E, kombimizin hermatik olduğunu nasıl anlayabiliriz? En kısa olarak hemen altına baktığımız zaman bir yoğuşma bir gideri yok arkadaşlar. Yani düz. dört tane normal e, bağlantı yapılmış. Bir tane de sarı olan gaz vanası. Şimdi bacamız nasıl olmalı? Hemen şöyle balkona çıkalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bacamız ortalama iki buçuk üç metre civarında direktmen düz bir şekilde çıkmış. Yani e, hafif fark ederseniz aşağı doğru bakıyor. Bu pek önemli değil. Yani hermatik marka kombiler için önemli değil. Eğer ki cihazımız yoğuşmalı bir model olsaydı, yani şöyle kombimizin, bazı müşteriler yoğuşmalı mı hermatik mi tam olarak bilmiyorlar. Altında bir, iki, üç, dört tane boru dışında, gaz vanası yani gaz borusu dışında şuradan gırtlak bir hortum çıkıp ekstra bir gideri varsa bu cihazımız yoğuşmalı bir cihazdır. Yoğuşmalı cihazlarımızda o anda bizim bacamız şöyle görmüş olduğunuz gibi bir santim yukarı gelecek şekilde, yani e, baca düz bir şekilde olduğunu varsayalım. Ondan yaklaşık bir santim yukarı gelecek şekilde olması gerekiyor ki baca içerisinden hemen şu uç kısmından e, yoğuşma suyumuz gelmesin. İçerisinden e, meyil olarak gelip kombinin içinden yoğuşma giderinden gitsin diye arkadaşlar. Yani ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bacamız bir santim yukarı gelecek şekilde olması lazım. Eğer ki bacamızın ucunda su geliyorsa bil ki montajında bir hata vardır. Çünkü bir santim yukarı doğru olduğu zaman ve yoğuşma gideri iyi çektiği zaman cihazın bacası, yani yoğuşma gideri iyi çalışıyor demektir. Bacanın ucundan da su gelmez arkadaşlar. Ee, bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada burası da Van arkadaşlar. Şöyle Van'ı da göstereyim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.